Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri bir sohbette daha beraber eyleyen Cenab-ı Hakk'a sonsuzlar üstü hamdü senalar, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de sonsuz salatu selamlar ve Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti siz dinleyicilerimizin üzerinize, üzerine olsun. Bugünkü sohbetimiz Hazreti Nuh Aleyhisselam hakkında olacaktır. Hazreti Nuh Aleyhisselam insanlığın ikinci atasıdır. Hazreti Adem Aleyhisselam birinci atasıdır. Hazreti Nuh Aleyhisselam ise insanlığın ikinci atası olarak kabul edilmektedir. Allah Celle Celaluhu Hazreti Nuh Aleyhisselam'ı kendi kavmine peygamber olarak göndermiştir. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ı kendi kavmi inkar edince Cenab-ı Hak Hazreti Nuh Aleyhisselam'a bir gemi yapmasını emretti. Ve Hazreti Nuh Aleyhisselam bu gemiyi yapıp Cenab-ı Hakk'ın emrinin gelmesini bekledi. Ve Hazreti Nuh Aleyhisselam'a seksen, kendi kavminden seksen kişi iman etmiştir. Evet. Ve bu seksen kişinin içerisinde tabii üç tane oğlu var. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğullarından bir tanesi kendisine iman etmemiştir. Peygamber oğlu olmak bile insanı kurtarmıyor. Kim olduğunuz kadar kimlerle beraber olduğunuz da önemlidir. Tabii bu başka bir sohbet konusudur. Hazreti Nuh Aleyhisselam seksen kişiyi de alarak gemiye binmiştir. Her hayvandan bir erkek ve bir dişi olarak e, dişi cinsinden alarak gemiye binmiştir. Ve Cenab-ı Hakk'ın emriyle gökyüzünden yağmur yağmıştır, yeryüzünden de sular fışkırmıştır. Ve yeryüzünden e, suyun fışkırması ve gökyüzünden yağmurun yağması sonucu bütün dünyayı su kaplamıştır. Ve bu olay olmadan önce Hazreti Nuh Aleyhisselam kendi oğluna, oğlum gel sen de gemiye bin deyince iman etmeyen oğlu, baba ben dağa çıkar kurtulurum dedi. Hazreti Nuh Aleyhisselam çok üzüldü bu olaya ve Cenab-ı Hak kendisine vahyetti, o senin oğlun değildir deyince yolculuk başladı. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın soyundan gelen üç oğlu Ham, Sam ve Yafes isimli oğullarından bugünkü kavimler türemiştir. Ham isimli oğlundan Zenciler, Sam isimli oğlundan Araplar ve İsrailoğulları, Yafes isimli oğlundansa Türkler, Japonlar, Çinliler, Moğollar, bu kavimlerde Yafes adlı oğlundan türemişlerdir. Bu, da, e, bu bilgiyi de verdikten sonra burada bir parantez açıyorum. Yafes adlı oğlu Türklerin atasıdır. Bu ayrı bir sohbet konusudur üstelik. Sizi bunu konuda ileride Türkler, Türk tarihine geldiğimizde bu konuyu detaylarıyla anlatacağız. Tufandan sonra gemi Cudi Dağı'na oturunca oradaki insanlar ve hayvanlar yeryüzüne dağıldılar. Hazreti Nuh Aleyhisselam Semanin adında bir köy kurmuştur. Ve bu köye yerleşmiştir. Ve Hazreti Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli yıl yaşamıştır. Yeryüzündeki milletler Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğullarından türemiştir. Biraz önce de beyan ettiğimiz gibi. Ve bugünkü sohbetimizin burada sonuna geliyoruz değerli kardeşlerim. Allah sizden de, sizlerden razı olsun bizleri dinlediğiniz için. Çok memnunuz. Sizlerden ricamız sohbetlerimizden istifade edebilmeniz için sohbetlerimizi dinlemenizdir. Abone olursanız çok memnun oluruz. Etrafınızdaki kişilere de abonelik hususunda e, tavsiyelerde bulunursanız, bize yardımcı olursanız teşekkür ederiz. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize ve üzerimize olsun. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.